Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramımız efendim. Herkese kutlu olsun. Onun için bir şiirle başlamak istiyorum. Çünkü 30 Ağustos'un bu duruma gelmesi 4 gün önce 26 Ağustos'la başlıyor biliyorsunuz. O halde Nazım'dan bir şiir okumak istiyorum. Hepimizin bildiği, hepimizin çok sevdiği. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve şayak kalpaklı adam duruyordu ki mavzerinin yanında. 5 adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı. İşte 26 Ağustos'la başlayan büyük zafer yürüyüşü 4 gün topraklarda ne kadar düşman varsa sürükledi, öldürdü ve denize döktü. Ve bu bağlamda birçok, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere gazilerimize, şehitlerimize ve bilinmeyen kahramanlarımıza, kadınlarımıza, kızlarımıza, telef olan bütün kadınlarımıza, kızlarımıza, çocuklarımıza rahmet diliyorum. İyilik, nur içinde yatsınlar, ışıklar içinde yatsınlar diyorum. Buradan nereye geliyorum? Buradan vücudumuza geliyorum. Çünkü her zaman söylüyorum, topraklarımızı düşmanlardan temizledik ya, 26 Ağustos'ta başlayıp 30 Ağustos'ta. İnsan vücudu da bir topraktır. Topraklarımız, vücudumuzdaki topraktaki toksinleri, yani düşmanları temizlemek bizim elimizdedir. Vücudumuzdaki düşmanlar neler? Toksinler, bakteriler, pestisitler, herbisitler, fungisitler, tarım zehirleri yani böcek ilaçları, evde kullandığımız temizlik deterjanları da bulunan zehirler, evde kullandığımız kozmetiklerde bulunan zehirler, bütün bunlar vücutta toksin olarak giriyor efendim ve bütün ağrı, hücresel düzeyde bozukluğa sebep oldukları için ağrılara, her türlü ağrıya da sebep oluyor. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum ki vücudumuz, bir daha söylüyorum, kendini temizlemeye, düşmanları çöpe atmaya doğuştan itibaren programlanmıştır. Ve düşmanların da en büyük başında neler geliyor? Tabii ki şeker geliyor. Şekerler, şekerli unlu gıdalar, Kızartmalar, trans yağlar, bütün bunlar ve de fabrikaya girmiş bütün yiyecekler, içecekler hepsi çok tehlikeli. Neden? Ve de buzlu dediğimiz şekerler, soğuk dediğimiz gazlı şekerli içeceklerin hepsinin içinde ne var biliyor musunuz? Bromür dediğimiz ağır metal var. İşte bromürler hücrelerde çok ağır metal olduğu için bütün hücrelerimizin mitokondriyalarını bozuyor. Telomerleri kısaltıyor. Telomerler kısaltınca ne oluyor anlatmıştık. Sık sık hastalanıyoruz. Hastalıklarımız iyileşmiyor, erken ölüm oluyor. Bunlar da yapanlardan biri bromür. Öteki ne? Klorür. Klorür nerede var? Klorür bütün temizleme malzemelerinde, çamaşır suyu olmak dahil var. Klorür nerede var? Yüzme havuzlarında var. Yüzme havuzlarında girildiği zaman vücudumuz, bütün cildimiz o kloru emiyor. Ağzımıza alıp da yuttuğumuzu, soluduğumuzu saymıyorum efendim. Bütün vücut yüzme havuzlarında, klorürlü yüzme havuzlarında kaldığınız sürece vücuda giriyor. Onlar da ileride ağrılar, hücreleri bozduğu için ağrılar yapıyor. Bir de ne var? Florür var. Florür ne? Florür de diş macunlarında var. Bazen sulara katılıyor. O da aynı zamanda hakikaten bütün hücrelerimizin normal fonksiyonunu bozmasına, hücrelerimizin zarar görmesine sebep oluyor. O halde bu düşmanları vücuttan atmak için bir Mustafa Kemal'e ihtiyacımız var. Efendim, Mustafa Kemal gibi koruyuculara ihtiyacımız var. İşte bunların başında da D vitamini geliyor ve iyot geliyor. Hakikaten iyot çok önemli. Bütün bu bromür zehirlenmesini, efendime söyleyeyim klorür zehirlenmesini, florür zehirlenmesini iyot hakikaten düzeltiyor efendim. İyottan korkmayalım. Vücudunda hastalarımın büyük çoğunluğunda iyot eksikliğini çok görüyorum. İyot tabii ki spot idrarda iyota bakılıp iyodun binin üstüne çıkartılması lazım. İyot zehirlenmesi diye bir şey olamaz. Sakın korkmayın. İyot böbrekleri de korur ve de böbrekleri koruduğu gibi, böbrek hücrelerini de koruduğu gibi bütün vücudun hücrelerini de korur. Tabii aynı zamanda da biliyorsunuz tiroidimizdeki tiroidit dediğimiz, hipotiroidi dediğimiz olaylarda da vücutta iyot eksikliğine bağlı olduğunu biliyoruz. Ağrılarımızın en önemli sebeplerinden biri de biliyoruz ki nörolojik dediğimiz nöropatiler en çok kimlerde görüyoruz? Şeker hastalarında görüyoruz. Şeker en tatlı zehirdir diye senelerden beri söylüyorum. Ve düşünün ki gebelere 6 aylıkken Şeker yüklemesi yapılıyor ve o fetüs 600 gram, 650 gramken bu zehir, şeker zehiri o çocuklara veriliyor. Ve ben bunu senelerce açıkladığım için Jinekoloji Derneği bana dava açtı ama Anayasa Mahkemesi'nde kazandım. Ve de hakikaten tazminat aldım, haberiniz olsun. O halde şeker en tatlı zehirdir. Neden? İnsülini yükseltir. İnsülin nedir? Yağları depo eder. İnsülin yağları depo eden hormondur. Yağlar vücutta trigliserit olarak depo edilir ve bu yağlar artık bir hormon üreten organ olarak algılanıyor. Karaciğerimizin yağlanması, kalbimizin yağlanması, boynumuzun, ensemizin yağlanması, memelerimizin yağlanması, göbek yağlanması, kalçaların yağlanması, selülitler, böbreklerin yağlanması, mide bağırsaklarının yağlanması, hepsinde biriken yağlar trigliseritlerdir. En tehlikeli yağlar bunlardır. Bunlar da yükselten nedir? Şekerdir, şekerdir, şekerdir. O halde şekerlerden hakikaten az da olsa uzak duracağız. Şeker hastası olmamız şart değil. Şeker hastası olmadan da trigliseritler yükseldiği zaman vücutta hakikaten tehlike olmaktadır. Bunu hatırlatmak istiyorum. Sonuçta ne oluyor? Sonuçta ağrılar oluyor efendim. Sonuçta sinir ağrıları oluyor. Nöropatiler oluyor, fibromiyaljiler oluyor. İşte bu sebeple bunlardan uzak durmamız lazım. Bromür en tehlikeli zehirdir. Bütün yeni aldığımız mobilyaların kokusu, yeni aldığımız bir arabanın iç kokusu hoşumuza gider ya, bromürden dolayıdır efendim. Onu soluduğunuz anda zehirleniyorsunuz efendim. İleride ağrılarınız artacak, başınız da dönecek, baş ağrınız da artacak efendim. Bunu açıklamaya çalışıyorum. Ve bromür vücuda girdiği zaman, ki her yerde var, ayrıca şekerli sıvı içeceklerde yağlı, yani sebze yağlı bromür, BVO dediğimiz olay var. O ne yapıyor? İşte içeceklerde, meyveli içeceklerde meyvelerin ve tortulanmasını önlüyor, akışkanlığı sağlıyor. Bunlar bilhassa enerji içeceklerinde çok var efendim. Uzak durmamız efendim. Gençlerimizin hakikaten sağlığını korumamız lazım efendim. 30 Ağustos hepimize kutlu olsun. Sağlıklar diliyorum. Bütün şehitlerimize, gazilerimize, başta Mustafa Kemal olmak üzere arkadaşlarına, hepsine ruhları şad olsun, nur içinde yatsınlar efendim.